Merhaba arkadaşlar, Angel's Tarot'a hoş geldiniz. Öncelikle umarım herkes iyidir. Zorlu süreçlerden geçiyoruz ama umarım Kasım ayını iyi bir şekilde, daha stabil bir şekilde atlatırız arkadaşlar. Öncelikle kusura bakmayın. Aslında ben daha önceden bir video hazırlamıştım. Onu çekerken videomu bir sıkıntı oluştu. Aslında kartlarımı karmıştım. Videomu çekerken kartlarımı seçmiştim. Buraya yerleştirmiştim ama maalesef videoda bir sıkıntı olduğu için videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Kartlarımı da seçmiş bulundum. O yüzden bu seferki açılımım bu şekilde olacak arkadaşlar. Açılım konum ilişkide olduğumuz partnerimizle alakalı, ilişkimizi nelerin beklediği, nasıl bir boyuta ulaşacağı, ilerleyen süreçte ilişkimizde neler yaşayacağımıza dair, bu ilişki devam etmeli mi veya bir üst seviyeye ulaşmalı mı şeklinde bir açılıma niyet etmiştim arkadaşlar. Sizler de şu an güncel enerjilerinizle bana odaklanırsanız ve ilişkinizde olduğunuz partnerinizi düşünüp siz de niyetinizi alırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ben çok böyle kısa bir beklemeyi alacağım. Sizin odaklanmanızı bekliyorum. Sizler de enerjilerinizi buraya gönderirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buraya seçmiş olduğum kartlarım ilişkinizle alakalı olası süreçte, çok yakın geçmiş ve olası süreçte sizi nelerin beklediği. Burası da ilişkinizle alakalı olası gelecekteki ortak sonuç kartlarınız. Ben Rumi'den de almak istiyorum. Evet, yere iki tane kartım düştü, attı kendini maalesef ki. Bugün değişik bir enerji hakim arkadaşlar. Yani iki tane video çekmeye çalıştım. Videolarda hep bir sorunlar oldu. Maalesef bugünün enerjisi biraz <laughs> atraksiyonlu geçiyor. Hayırlısıyla ben masayı devirmeden <laughs> videolarımı tamamlamak istiyorum. Evet. İlişkinizle alakalı Rumi'den de destek almak istiyorum ve ortak sonuç kartlarınızı da Rumi'nin bize mesajları. Evet arkadaşlar. Şu şekilde aslında şunları şöyle alsam siz göremiyorsunuz büyük ihtimalle ama yer sorunu oluyor. Evet, başlayalım.
Görebiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle runileri de, evet, şöyle mi koysam, <laughs> nasıl koysam, aslında aynı hemen hemen. Şöyle koysam görebiliyorsunuz herhalde. Evet. Evet arkadaşlar. Öncelikle uzak mesafeli bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Kimileriniz için bu geçerli olacaktır. Kimileriniz için de ruhsal bir yolculukta olabilirsiniz arkadaşlar ki büyük ihtimalle bazılarınız ruh ikiziyle ya da ikiz aleviyle beraber olabilir bu ilişki içinde. Bunun ne kadar farkındasınız, ne kadar değilsiniz, orasını tam olarak bir şey diyemeyeceğim ama aslında 33 kartıyla romantizm kapısı bize ikiz alev çiftinden de bahseder. Bunun da mesajını vermiş olur aslında. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar ilişkinizde bazı önünüze çıkan engeller söz konusu, bazı zorluklar söz konusu. Belki ani bir kararla biraz ara vermiş olabilirsiniz ilişkinize. Veya aranıza ufak tefek soğukluklar, engeller girmiş olabilir. Tabii bu biraz geçici bir süreç olarak görünüyor burada. Birbirinize çok iyi geldiğiniz, birbirinize karşı hislerinizin ve duygularınızın yoğun olduğu aşikar. Yani gerçekten de duygusal bir beraberlik olduğu, saf ve temiz duyguların hakim olduğu bir ilişki olduğu çok belli. Burada ben karşı tarafın, ilişkinizdeki kişinin, partnerinizin biraz daha zorluklarla mücadele eden taraf olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hep bir şeyleri, bir engelleri, bir engebeleri hep böyle aşmak zorunda kalan, iş hayatında, özel hayatında, ailesiyle ilgili önüne hep böyle sebepler, engeller, maniler çıkan bir durumda olduğunu düşünüyorum. Belki bundan dolayı size çok fazla zaman ayıramıyor olabilir, çok fazla iletişim halinde olamıyor olabilirsiniz ya da yüz yüze görüşemiyor olabilirsiniz ama aslında düşüncelerinde, hedeflerinde size karşı çok güzel bir teklifte bulunmak var. Size güzel bir adım atmak, duygusal bir adım atmak. Çünkü size olan sevgisinin de ciddi anlamda farkında ve bilincine ulaşmış. Sizinle beraber daha böyle bir bolluk ve bereket içinde olacağını, daha böyle sevginizin, ilişkinizin dallanıp budaklanacağını düşündüğü bir süreç ama her defasında önüne çıkan engellerle mücadele etmek zorunda kaldığı için bazı şeyler erteleme noktasına gelmiş. Belki görüşmeleriniz, belki buluşmalarınız, belki de bazı ciddi konuşmalarınız hep ertelenme noktasına gelmiş. Karşı taraf ciddi bir mücadelede arkadaşlar. Dönüp baktığım zaman da gerçekten şu an puslu, böyle fırtınalı günlerden geçiyor olabilirsiniz. Aslında bu biraz bize kadersel dönemi de anlatır. Şu an baktığım zaman tam odak, tam kalp noktasında kader çarkı kartı çıktı arkadaşlar. Aslında kadersel bir dönemden geçiyorsunuz. Kadersel bir evreden geçiyorsunuz. Bazı şeylerin şu an işte yavaşlamasında, duraksamasında veya önünüze çıkan manilerin de aslında olması gerektiği için, sizin bazı şeyleri fark edebilmeniz için ya da bazı şeyleri gerçekten de kabullenip, idrak edip harekete geçebilmeniz için olduğunu da söyleyebilirim. Evet, fırtınalı bir dönemden geçiyorsunuz ama partneriniz bu dönemi sağlam bir şekilde atlatmaya çalışıyor ve bunda gördüğüm kadarıyla gerçekten de yıkılmadan sağlam bir şekilde, belki size çok fazla hissettirmeden, belki de biraz hissettirip ama çok fazla size etkilemeden bu süreci atlatacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, ilişkinizde bir hareketlenme söz konusu olacak ilerleyen zamanlarda. Ve bu hareketlenmeyle beraber sizi ciddi anlamda da bir değişim, bir başkalaşım da bekliyor arkadaşlar. Çünkü anladığım kadarıyla bir duraksanma dönemi yaşanmış. Hep böyle bir şeylerle mücadele etme, bir şeylerle irdeleme, bir şeylerin üstesinden gelme, bir çaba sarf etme gibi bir dönemden geçmişsiniz. Ama kader çarkının dönmesiyle beraber artık bu sürecin, işte fırtınalı günleri geride bırakmanın, bu sürecin artık değişmesi noktasında bize vurgular. Evet, bir başkalaşım süreci söz konusu. Çünkü başkalaşım olmak zorundaymış arkadaşlar. Burada Rumilere de dönüp baktığımda kılıçların onlusu kartı, üzerinde yazan yazıyı da okuyayım ben size. Harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor. Aslında burada büyük hayal kırıklıklarını da anlatır. Burada karşı taraf belki yaşadığı mücadelenin ya da zorlukların iş hayatında, ailesiyle ilgili, sosyal çevresiyle ilgili yaşadığı zorlukların, sıkıntıların belki size çok fazla ihmalkarlıkla yansıttığını düşündüğü için siz burada bir hayal kırıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Beklediğiniz değeri, beklediğiniz ilgiyi çok fazla görememiş olabilirsiniz. Ya da beklentileriniz belki de çok yüksekti karşınızdaki insana karşı ama karşınızdaki insanın bulunduğu nokta gerçekten de onu yoran, yıpratan, gerçekten de mücadele vermesini gerektiren bir noktadaymış arkadaşlar.
Evet, siz burada haksızlığa uğradığınızı düşünebilirsiniz. Karşı taraftan hak ettiğiniz değeri alamadığınızı düşünebilirsiniz. Ama burada aslında kartlar der ki bunlar kadersel olarak yaşanması gereken şeylerdi. Yani burada direkt sizin şahsınıza ait değil ama bu insanın bu olayları, bu badireleri atlatması gerekiyordu. Bunları yaşaması gerekiyordu. Belki sizi biraz daha arka planda bırakmış olabilir ama bunlar olması gerektiği için oldu. Bazı şeylerin anlaşılması için, sizin tarafınızdan da belki bazı duyguların anlaşılabilmesi için, belki kendi biraz daha öz değerinize, öz sevginize inebilmeniz için olmuş olabilir arkadaşlar. Evet, ilişkinin bu hayal kırıklığı noktasından sonra arkadaşlar ciddi anlamda karşılıklı bir değişime gireceğiniz söz konusu. Ve bu değişimin, bu hareketlenmenin size değişik başkalaşımlar yaratacağını da görüyorum. Bu romantizm kapınızda da biraz aslında sizin için daha olumlu. Çünkü birbirinizle daha fazla zaman geçirebileceğiniz, birbirinize daha fazla anlayış gösterebileceğiniz, birbirinize daha tutkulu olabileceğiniz, daha samimi yaklaşabileceğiniz bir döneme geçeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Kimileriniz aynı iş yerinde çalışıyor olabilir, kimileriniz aynı okulda oluyor olabilir. Beraber ortak bir şeylerin üzerinden gelme gibi bir çaba içerisinde olabilirsiniz. Ortak bir çalışma içinde olabilirsiniz. Bazı mücadeleleri beraber vermeniz gerekiyor olabilir. Bununla alakalı da çok güzel bir kart çıktı. Güneş kartı. Güneş kartı çok güzel bir karttır. Bütün olumsuzlukları siler, süpürür. Pozitif ışığıyla bize pozitiflik katar. Güneşli günlerin, yani fırtınadan çıkıp güneşli günlerin çok yakında olduğunu bize söyler arkadaşlar ilişkimizde. Biraz daha belki özgürlüğünüze düşkün olacağınız, biraz daha özgür iradenize davranacağınız, biraz daha kendinizi bulmak istediğiniz ya da sadece ikinizi, ilişkinizi düşünebileceğiniz bir döneme geçiş yapmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten gördüğüm kadarıyla bir ruhani bir yolculuk içerisindesiniz. Aslında ne kadar karşı tarafla bu fırtınalı dönemde baş başa gelemediyseniz de ya da çok sık zaman geçiremediyseniz de, çok böyle sosyalleşemediyseniz de ruhsal anlamda zaten o birliğiniz hep varmış arkadaşlar. Hep o yolculuk içerisindeymişsiniz. Evet, bazı şeyler için mücadele etmeniz gerekiyor. Bazı şeylerin mücadelesini gerçekten vermeniz gerekiyor. Sabırla bazı şeylere çabalamanız gerekiyor bu ilişki adına. Çünkü bazı ilişkiler böyledir arkadaşlar. Özellikle ikiz alev ilişkileri, ki aranızda mutlaka ikiz alev çift ruh olan arkadaşlar vardır. Bunun tabii ne kadar fazla bilincinde olmak da çok önemli. Çünkü bazen bu yanıltıcı da olabiliyor. Bundan çok emin olmak da önemli.
Genelde ikiz alev ilişkileri yorucu ilişkilerdir arkadaşlar. Hep engellere takılır, hep bir mücadele gerekir, hep bir çabalamak gerekir, hep biraz daha azimli olmak gerekir. Her şeyden önce de buna inanmak gerekir arkadaşlar. Evet, ben baktığım zaman biraz sabırla çabalamanız gerekiyor. Biraz gerçek bilgileri edinmeniz gerekiyor. Gerçek mücadelenizi vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama sabırla ilerlediğinizde de ve o inanca ulaştığınızda da ilişkinizde gerçekten birlik ve beraberliğin hakim olacağı, hayal kırıklıklarının geride kalacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, burası gayet net çıktı arkadaşlar. Fırtınalı günlerden güneşli günlere geçiş yapılacağını görmüş olduk en azından. Şimdi olası ortak geleceğinizle ilgili bakalım arkadaşlar. Bu ilişki nereye gidiyor? Ne yöne doğru gidiyor? Bakalım kartlarımız bize neler söylüyor. Kılıçlar karşılıklı çekilmiş arkadaşlar. <laughs> Ay. Wow. Wow, wow diyorum. <laughs> Çok hareketli bir yöne doğru gittiğiniz kesin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey. Şöyle kartlara bir baktığımda arkadaşlar, dişil tarafın çok böyle kararlı, artık sınırlarını böyle belirlediği, çok net olduğu bir süreç başlayacak arkadaşlar. Olası gelecekte ilişkinin seyriyle alakalı. Aynı zamanda bu belki bugüne kadar söyleyemediği ya da çok açık ve net bazı şeyler ifade edemediği, belki de geçmişte kafasında soru işareti bırakan, bu her şeyle alakalı olabilir. Belki hani size daha önceden de söylemiştim ya, aranızda belli bir mesafe girmiş olabilir. Birbirinizle çok fazla sosyalleşememiş olabilirsiniz. Çünkü burada eril tarafın çok ciddi bir mücadelelerde olduğu söz konusuydu. O süreçte belki de düşüncelerinizle alakalı, kafanızda oluşturduğunuz düşüncelerinizle alakalı ya da yanlış yaptığınız ya da yanlış düşündüğünüz olaylarla alakalı bir kere geçmişi bırakmanız gerektiğini söyler kart bize. Burada geçmişi bırakmak kartı. Geçmişte yaşadığınız o fırtınalı günleri, olumsuzlukları artık bir kenara bırakmanız gerektiğini söyler bize. Bir yandan da şuraya baktığım zaman 5. çakra baş melek Gabriel'in boğaz çakrası. Arkadaşlar ilişkinize dair konuşmak istediğiniz, söylemek istediğiniz şeylerinizin olduğunu ama bunu bir türlü yapamadığınızdan dolayı da boğaz çakranızın kapalı olduğunu söyler bize.
Belki de kendinizi ifade etme şeklinizle de alakalı olabilir. Belki de ben söylüyorum, anlatıyorum ama karşı taraf beni her seferinde yanlış anlıyor da diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada çatışmalar da çok fazla söz konusu. Yani iki tarafın da birbirini hep yanlış anlama gibi bir durumunun olması da söz konusu arkadaşlar. Çünkü birbirinizle mücadele veriyorsunuz. Yani bu ilişkinin sürecine baktığım zaman burada hep karşılıklı ya bir ego savaşı var ya bir kılıçlar kuşanmış karşılıklı bir mücadele var. Yani karşılıklı aslında siz iki tarafta birbirinize birbirinizi ispat etmeye çalışıyorsunuz. Bir güç gösterisi var burada. İşte benim dediğim olacak, öbür taraf hayır benim dediğim olacak. Ben bunun mücadelesini veririm durumunda. Aslında daha önceki bir önceki açılımda baktığımda aslında gerçekten saf bir sevgi var. Özveri var, mücadele var bu ilişkide. Burada ilerleyen süreçte belki kendinizi net olarak ifade edemediğiniz için yaşayacağınız çatışmalar görüyorum arkadaşlar. Ama bu çatışmaların geçici bir süre olacağını ve belli bir anlaşmaya varabileceğinizi de düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar öyle bir noktaya geleceksiniz ki empati kurmanız gerekiyor karşı tarafla. Bir şeyleri dengelemeniz gerekiyor bu ilişkide. Bir şeylerin gerçekten dengeye oturması gerekiyor. Alma verme dengesi, ifade etme dengesi, birbirinizi dinleme ve anlama dengesini oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani birbirinize bir sıkıntınız, bir sorununuz olduğu zaman yani gerçekten bunu ifade edebilmek ve karşı tarafın gerçekten bunu kavrayabilmesi, anlayabilmesi çok önemli burada. Onun için ben ilerleyen süreçte birbirinize karşı bir empati kuracağınızı, birbirinize ayna tutacağınızı, birbirinize yüzleşeceğinizi, birbirinize karşı belki geçmişteki hatalarınızı bırakmanız gerektiğini anlayacağınızı, fark edeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Kartlardan da bunu görüyorum. Rumi'den de baktığım zaman aslında çok güzel 3 tane kart geldi. Kılıçları nasıl? Parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın der. Yani gerçekten de öfkelerinizden, egolarınızdan, kendinizi ifade edemeyişinizden ya da çok keskin oluşunuzdan, çok böyle ani ve can yakıcı hareketlerinizden artık arınmanız gerektiğini. Çünkü ortada gerçekten de aşk, sevginin olduğunu söyler bize kupaların ası. Ve bu aşkı ve sevgiyi bu tarz ani çıkışlarla, öfkelerle, kıyaslamalarla, çatışmalarla engellememeniz gerektiğini ya da işte olumsuza döndürmemeniz gerektiğini söyler bize. Dinarların ikilisi de yıldızlarla birlikte alametler eşliğinde dönmekteyim der aslında. O da çok güzel bir karttır bizim için. Değişimlerin, yani beraber yaşadığınız değişim süreçlerinin güzel yönetildiği takdirde size çok güzel ödüllerle geleceğini de söyler bize. Onun için arkadaşlar burada ilişkinizde gerçekten de Birbirinizi anlayabilmeniz çok önemli. Gerçekten de duygusal anlamda aşk barındıran, sevgi barındıran bir ilişkinin içerisindesiniz. İşte üçüncü kişiler yüzünden ya da gerçekten birbirinizin ağzından çıkan kelimelerin tam anlamadığınız noktalardaysanız burada çatışmamaya özen göstermeniz gerekiyor. Gerçekten birbirinizin biraz derine inmesi ve birbirinizi gerçekten anlamanız gerektiğini de düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü çok açık ve net burada iki tarafta birbirine kılıçlarını kuşanmış, bir mücadelenin içine girmiş. Bir taraf tavrını koymuş, benim dediğim olmazsa olmaz şeklinde. Ama <laughs> dönüp baktığımda da pardon, bir aşk var, bir sevgi var, söylenmemiş, ifade edilmemiş duygular var, değişimler var hayatınızda. Onun için arkadaşlar empati kurarsanız eğer ilişkinizi çok güzel bir boyuta taşıyabileceğinizi söyler bize. Kupaların ası, ilişkinizde çok güzel değişimlerin ve çok güzel dönüşümlerin olacağını müjdeler bize. Onun için egoları, öfkeleri, güvensizlikleri, ifade edemediklerimizi hepsini bir kenara koymanın vaktidir bu ilişki için. Ben aldım kabul ettim diyorum arkadaşlar. Burada karşılıklı resmen birbirinize karşı bir oyun içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bir mücadeleye, bir savaşa giriyorsunuz. Bu da çok gereksiz gerçekten de. Ben şimdi melek kartlarımdan da bu ilişkiye dair kart seçeceğim. İlişkinizin süreciyle alakalı bize melekler ne mesaj veriyor? Bu da size mesajı. Bu da partnerinize mesajı arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bir tane de aşk kartlarından almak istiyorum. Pardon. Evet arkadaşlar. Zamana bırak kartı geldi. Bu konuda kendine ve meleklerine zaman ver diyor. Yani ilişkinizde ne olacağına dair, nasıl bir akibete ulaşacağına dair kafanızda soru işaretleriniz varsa bununla ilgili biraz akışa ve zamana bırakmanız gerektiğini söyler. İlişkinizin gidişatını bu kadar müdahale etmemeniz gerektiğini söyler. Akışta kalmanız gerektiğini söyler bize melekler. Aşk kartı bize empati kur.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar kartların bu kadar uyumlu gelmesini? Biraz önceki açılımda da size söyledim. Empati kurmak çok önemli arkadaşlar. Burada dediğim gibi karşılıklı ilişkinizde hep birbirinizle savaş halindesiniz. Onun için biraz birbirinizi anlamak için empati kurmanız gerektiğini de düşünüyorum. Bu mesajı da okuyayım size. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olan. Bunu unutma. Ve empati kurmanız gerektiğini de söyler bize. Meleklerin size mesajı arkadaşlar. Bereket. Evren sana sevgisini ve tüm bereketini sunuyor. Kollarını aç ve al. Partnerinize mesajı. Doğaya dön. Doğada kendini, özünü, kendi doğanı bulacaksın. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da. Evet arkadaşlar, çok güzel mesajlar geldi bize. Biraz gerçekten akışta olmak gerektiğini, hayatın zaten zorlu bir sınav olduğunu, zaten gün içerisinde bir sürü sorunlarla mücadele ettiğimizi, biraz doğayla baş başa vakit geçirmenin, biraz aslında düşüncelerimizi, benliğimizi, bilinçaltımızı temizlememiz gerektiğini de bize söyler. Bazı şeyleri akışına ve zamanına bırakmamız gerektiğini ve gerçekten empati kurmamız gerektiğini de bize mesajını vermiş oldu. Aldık, kabul ettik diyoruz arkadaşlar. Uyumlandıysanız arkadaşlar bana YouTube'dan mesaj yazarsanız sevinirim. Özel açılımlar için Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. İlişkinize şifa olmasını diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.